Bu sene özellikle Nisan ayı ile beraber şehrimizde ve bölgemizde, özellikle Sivas'ın çevresindeki 7 ilde Kırım Kongo kanamalı ateşi vakalarında ciddi bir artış vardı. Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında gerçekten de bu yıl geçen yıla göre 4-5 kat daha fazla vakamız vardı. Ancak alınan tedbirler ve yapılan çalışmalar sayesinde Temmuz ayından itibaren vaka sayılarımızda da ciddi bir düşüş meydana geldi. Şu ana kadar Sivas'ımızda toplam 182 vakanın tedavisi yapıldı. Bunların yaklaşık %65 civarındaki vakalarımız bizim Sivas ilinin çevresindeki ilçelerden gelen vakalarımız idi. Kalan %35'lik kısmı ise çevre illerden tedavi olmak üzere Sivas Cumhuriyet Üniversitemize gelen vakalar idi. Bu 182 vatandaşımızdan maalesef 10 vatandaşımız hayatını kaybetti. Tedavinin en iyi yapıldığı hastanelerden biri olmasından dolayı Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanemiz bu noktada çevre illerden, Yozgat'tan, Tokat'tan, Çorum'dan, Giresun'dan, Gümüşhane'den ve Bayburt'tan da hastaları kabul etti. Şu anda servisimizde sadece 11 vakamız var. Onların genel durumları da gayet iyi. Ancak şu anda özellikle Türkiye'mizde de son bir aydır yapılan çalışmalar ve alınan tedbirlerden dolayı vaka sayılarında azalma yaşanmaktadır. 1100 civarında bir vakamız oldu. Geçen yıla göre yaklaşık bir %30-40'lık bir artış meydana geldi. Ancak Temmuz ayındaki alınan tedbirlerle bu vaka sayılarımızın daha fazla olmasının önüne geçilmiştir. Sivas'ımızda şu andaki en son ölüm vakamız 6 Temmuz tarihi itibariyle idi. Yaklaşık 20 gündür ölüm vakası olmadı Sivas'ımızda. Tüm 20 gündür de hastalarımız şifayla taburcu olmuş durumdalar.